Baba Torik.
Herkese merhabalar. Bundesliga otuz ikinci hafta mücadelesinde Mainz Wolfsburg'u ağırlayacak. Mainz şu an ligde on ikinci sırada topladı otuz yedi puanla. Wolfsburg ise kırk puanla onuncu sırada. İki takım da e, ligde rahat bir konumda bulunuyor bu haftadan itibaren. İki takımın da bir ne düşme ne bir e, Avrupa Ligi mücadelesi var diyebiliriz. Wolfsburg'un o şansı da az yani. E, Mainz iki haftadır performansa bakarsak iki haftadır e, iyi bir performans gösteriyor diyebiliriz. E, önce kendi sahasında farklı bir galibiyet aldılar. Sonra ise dört e, Bayern Münih deplasmanında sıfır sıfır berabere kaldılar. O maçta da iyi bir mücadele gösterdiler. Wolfsburg ise e, yine iniş çıkış haftalar gösteriyor bize. E, bundan üç hafta önce dört haftalık galibiyet serisiyle e, devam ediyorlardı ama üç haftadır mağlup oluyorlar. E, böyle bir iniş çıkışı zamanları oldu zaten lig boyunca. Ama üç haftadır ki futbolları gerçekten e, iyi değil. E, özellikle son hafta oynadıkları Wolfsburg maçında e, kendi sahalarında iki bir mağlup oldular. E, beklenmedik bir mağlubiyetti bu. E, maçın yorumuna gelecek olursak ben bu maçta iki takım da rahat olmasından dolayı yani her türlü skorun çıkabileceğini düşünüyorum bu maçta. O yüzden de sizlere hani rahat takımların e, güzel bir karşılaşma, bol gollü bir karşılaşma izletebileceğini düşünüyorum. O yüzden de sizlere bu maçtaki önerim üst olacak.
Babatorik.